Bugünden itibaren e, kıymetli yatırımcılarımıza e, bizim organize tarım bölgesiyle alakalı parsellerimizin tahsis işlemine geçebileceğiz. Alan gerçekten çok büyük bir alan. bin iki yüz doksan dekar bir alan ki e, Devrekani'nin, Devrekani ilçemizin imarlı alanının bir buçuk katı büyüklüğündeki bir alanı biz organize tarım bölgesi olarak inşa etmenin gayreti içerisindeyiz. Altyapıyla alakalı çalışmalarımızda biz yüzde altmış bir altmış iki aşamasındayız. Bu karede bir son, şu an burası bu aşamada. Önceden böyleydi. Şimdi bu aşamada tahsisler için resmi sürenin başladığı gün.